Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny Tuvo diye bir şey yeni keşfettim. Onu oynuyoruz. Evet. Aleykum.
Ne diyor bak abin yaptı, oraya girmeyin.
Evet arkadaşlar. Mobizen oynuyor. Hangisinden bir? Yanımda Ahmet var.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ahmet.
Yani bu da yeter Ahmet, yapma yapma. Bu da kardeşi Ece. Merhaba de.
Merhaba.
Evet.
Olay diyoruz. Direkt zaten Until Grandpa'ya Until şey yapmışız. Onu şöyle çekelim. Hı.
Evet arkadaşlar. Bu daha korkunç ya.
Arkadaşlar benim de kanalım var.
2, 3.
Ahmet Togay. Yazarsanız zaten ilk baştaki böyle maskeli gibi ama çok güzel bir görüntüsü var. İlk baştakine tıklayıp abone olmalıyabilirsiniz.
Oha, bu ne lan? Şş, bekle bekle, bu ne oğlum?
Bu Until Grandpa'nın 3 tane oyuncu var.
3 tane mi? Bu ne zaman geliyor bize? Biz nasıl ses yapacağız? Kapıyı açtık.
Hep o hıyarlar, hıyarlar, o hıyarlar var ya, hep üst katta oluyor.
Oğlum bu ne lan? Hıyar ne?
O işte şunlar.
Aha dolap. Ne oldu?
Giriyor.
Anne beni öldürme büyük anne. Bu ne?
Tıkla ona.
Ne oldu bunda? Lan?
Ses yaptın, kaç.
Allah geliyor. Ana bu kim la? Sıçan.
Evet, şimdi arkadaşlar sıra bende. Ben bunu biraz biliyorum. Miraç arkadaşımız daha yeni keşfediyor.
Evet ya.
O yüzden biraz güzel oynamamız lazım.
3 oynamamızı istiyorsanız kanala. Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Like fazla gelirse bunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Ben biliyorum biraz. Ben buraları biraz biliyorum arkadaşlar.
Bu nere? Bura nere? Oha. Bura nere?
Burası denizaltıya çıkıyor. İşte ahtapot var. Ahtapota gitme.
Niye?
Ahtapot yakalıyor. Burada bir şeyler oluyordu. Şansıma hiç blok çıkmadı. Şimdi çıkalım. Allah korkuyorum. Gidelim bakalım.
Ah.
Evet. Böyle gidelim.
Yapıştırın beyler Allah. Lan sen kimsin lan?
Lan salak.
Abi yüzüne doğdun. Bu ne?
İşte biz buradan kaçacağız.
Bu ne?
Crowbar bulmam lazım.
Aha. Büyük anne.
Şöyle git, şöyle git, şöyle git.
Büyük anne.
Aç kapıyı.
Bizde büyük anne var.
Allah korkuyorum.
Evet açılmıyor açılmıyor. Orası kilitli. Sıçtı.
Sustum.
Kalk kalk ayağa. Granny de var. Bir tane atarken.
Gördü. Ya yeter ya.
Yani hatırlıyorsun seni iki kapı açarken yakaladı. Bir tane daha kapı açarken yakalamıştı ya.
Evet arkadaşlar.
Korktum. Yapma yapma. Sonra Minecraft.
Evet şimdi Miraç da.
Evet bende. Nasıl lan?
Şimdi arkadaşlar bu ikinci bölüm. Ben bir tane bir yer biliyordum. Görkem Karaaslan'da izlemiştim. Ama çok zor. Elektroşok buluyordu.
Ne?
Abi.
Ne?
Abi ona tıklama tıklama. Niye tıkladım? Ambar lazım. Ha crowbar crowbar.
Tıklamıyor.
Onu al onu al.
Ne yapıyorsun ne?
Drop.
Ne yapacağım ben bunu?
Onun içine gideceğim.
Ha ne oldu? Açılmıyor. Ha, kameraymış lan.
Kameraymış lan. Dikkat et gelebilir ha.
Aa, topa koyayım bunu. Koyayım ya.
Crowbar bulman lazım.
Allah! Pardon arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar. Ben bir tane yerde elektroşok görmüştüm. Ama neredeydi ya? Denizaltının orada bir yerdeydi. Dur bakalım bir gidelim. Şu an 3 tane oyuncu var. Bir de yeraltı sığınağında var. İşte ben orayı diyorum.
Git bakayım oraya. O kim?
Lan kardeş işte oraya gideceğiz de.
O mu oraya çıkıyor?
Bak şimdi
Ama
önüme Granny çıkacak bak.
o da bir şey hareket ediyor.
Dur dur dur.
O Granny. Granny hareket ediyor az önce.
Oho! <laughs> Birden önüme çıktı arkadaşlar.
Vallahi çıldıracağız ya vallahi ya.
İşte dediğim yer burası.
Bu ne?
Ana!
Bekle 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 de.
Arkadaşlar bunu yükleyip oynayabilirsiniz. Güzel oyun. Ben seviyorum.
Yüklü oyun tabii. Evet arkadaşlar. Sonuncu bölüme gidiyoruz. Bir daha oynayacağız arkadaşlar. 5. bölüm.
Hadi bakalım.
Bu sonra istiyorsanız başka bölüm istiyorsanız bu sefer başka şey çekeceğim arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Şey kız. Ne kızı lan? Korkunç kızı çekeceğim arkadaşlar. Ne?
O düşürdüğün şey.
He.
Korkuyorum.
Ay Allah.
Çok yaşa.
Allah'ım sen çıkmazsın.
Allah dayı geldi.
Koş koş. Odana koş, odana koş.
Ne?
O biraz hızlı ha. Dikkat et. Gir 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 gir.
Hop. Görmedi, görmedi, tamam. Görmedi. Bu abla kim?
Anladın mı? Seni öğrendim şu an. Gördü.
Görmedi. Ha.
Salak.
O kim lan öyle?
Ay.
Nasıl kimsin lan? Ne?
İlk gittiğin yere gel misin?
Ne?
Şuraya.
Bu.
Hayır.
Bu ne?
Orayı ört. Aşağı in.
Ha. Bak kız. Lan.
Dikkat et. Ahtapot var.
Gemiye bindim. Gemiye bindim.
Bindim. Hani gidemiyoruz denize.
Şuraya gitsene.
Yok lan.
Ne? Ahtapot yakalayacak. Lan şuraya gitsene. Allah.
Kilit bu.
Buradan lazım.
Buradan bir yere de gidiyoruz. Niye geldik oğlum biz buraya?
Ben korkuyorum.
Ne Korkma lan.
Korkma gel. Bir şey olmaz. Bu sadece bir oyun. Yani gerçekte öyle direkt önüne çıkabilir direkt. Benim nasıl önüme çıktıysa.
Allah deli geldi, deli geldi.
Geliyor.
Hadi, hadi bak. Oh, tamam. Tamam, tamam. Görmedi, şimdi de görmedi ha. Hı. Bu sefer yapacağız arkadaşlar ya. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş ha. İyi.
Sen çıkarsın.
Ben diyorum arkadaşlar çok çok video çekmeyelim. Çünkü çok şey olmuyor. Çok görüntü olmasın.
Allah niye gördün?
Sıkıcı video yapmak istemiyorum.
Yani sıkıcı video izlemiyoruz. Bir saniye kırarım. Öldüm.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bizi bir yere galiba atacaklar. Evet.
Aha.
Bizi galiba buraya kapatacaklar.
İkiniz var ya, bittiniz oğlum siz. Bas.
Basacak bizim işimize girecek.
O.
Öldük.
Bir daha arkadaşlar, bir daha.
Bir daha oynuyoruz. Bu sefer güzel oynayacağız.
Evet.
Şimdi dur.
Play diye.
Kolay.
Normal olmasın ya, kolay olsun.
Evet ya, yapamıyoruz. Şimdi dur.
Bu mu kolay?
Dur, easy kolay. Tek
Granny, Granny.
hayır, Grandpa tek bot olsun.
Bot ne? Granny, Granny.
Granny tek Grandpa ile oynayacağım. Medium tamamdır. Müziği de kapat. Şimdi gidelim.
Okey.
Şimdi tek Granny'yi etkinleştirdim arkadaşlar. Öyle daha kolay oluyor.
Evet. Kişi birden yani biz nasıl çıkak yani?
3'ü.
Üç mü?
3 kişi var.
Tamam, şimdi iki kişi oldu arkadaşlar.
10 dakika, 10 dakika.
Daha iyi.
Arkadaşlar bu elden sonra videoyu bitireceğim.
Evet. Bu Ahmet ölsün. Bu video bitecek arkadaşlar. Çünkü uzun oldu.
Şimdi baba yok mu evde baba? Bana öldü.
Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. 3 dakika orada. Şöyle şurayı ittirelim. Niye ittiremiyoruz?
Burada ne var ki?
Burada ittirmeyelim. Burada bir şey yok. Kalmış.
Niye geldik?
O zaman ne ederdik?
Birden önüme çıkabilir.
Hı.
Kapat lan Granny. Granny'yi buraya sokacağım.
Yap lan yap. Yap. Hı. Kapandı mı? Bakayım.
Dur dur, şimdi ses yapacağım.
Aha. Oğlum ne yaptın?
Şimdi arkadaşlar güzel bir ses yapacağım. Yani Granny görmeyecek galiba. Şöyle çömelelim. Gelsene lan salak Granny. Şu tarafa geçelim.
Geçerken geliyormuş.
Delikten bakalım.
Ahmet kaç. Ahmet kaç, Ahmet, Ahmet. Ahmet kaç lan.
Lan salak. Salak ya, görmüyor. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Hadi bitmek üzere. Bye bye.
Evet. Tamam.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, ikinci video 12 dakika olmuş.
Bye bye.
Bay bay.